Ağzında salya tümörü olan yavrumuz. Arkadaşlar, 3 gün önce en son seruma iğneye götürebildim. Yavrumuz 4 gün olacak, seruma iğneye gidemiyoruz. Tümörlü canımızın tümörünü görmüyor musunuz? Ağzına sığmıyor yavrumun yumruk gibi tümörü, her günde böyle haşladığım tavukların şöyle göğüslerini teklifleyip tümörünün kenarından acı içinde yutmaya çalışıyor. Şimdi bir parça bugünden beri tutturamadım arkadaşlar. 2 senedir şu canın elini bırakmadım. Şehir şehir götürdüm. Maddi manevi bittim, borçlara boğuldum. Borçlara boğuldum. Bir sürü yüzlerce daha cana yetişmeye çalışıyorum. Besleme bölgemde akciğerleri bitmiş. İshal canlar aldım. Bir sürü daha var. İğnelerle hayatta tutmaya çalıştığım arkadaşlar. Kaç tane daha can o beyaz kedi de ölüme yattı. Bir kişi beni duymuyor. Bu tümörlü canımızın tedavisine devam edemezsem ne ameliyatını duyan var ne tedavisini, bir deri altı iğnesi bile 1000 TL. Veterinerlerimiz yeni fiyatları da güncelleyeceklerini söylüyor. Arkadaşlar her şey zaten 10 katı 100 katı. Ben tek başıma yüzlerce binlerce canı nasıl kurtarmamı beklersiniz? 2 günde bir de 600 TL tavuk bakiyem var. En son Destan Hanım destek oldu. Onun desteğiyle de 2 günlük tavuklarını karşılayacağım. Ne olur arkadaşlar, ben böyle sesimi duyurmamaya devam edersem tüm canların ölmesi demek. Besleme yapanlar bile pes etti arkadaşlar. Ben ne yapayım? Söyleyin bana. Ben 24 saat gecemi gündüzümü katıp tüm canlara elim uzanan uzanmayan dünyada haberdar oldum tüm çaresiz canlara arkadaşlar yardım ettim, ameliyat ettirdim, tedavisini yaptırdım. Yavrumuz şimdi bir parça daha tavuğunu tutamıyor. Zorluyorum diye böyle koltuğun altına girdi. Arkadaşlar yaşayamaz. Bu çocuk 2 senedir şu tavuk parçalarını tutmaya acı içinde keyifle mi yiyor sanıyorsunuz? Tümörünü ağzının kenarından nefesiyle yutturmaya çalıştım. Bu tavuklarla hayatta kalıyor. Hocamız bir mucize diyor. 2 senedir bu çocuk başka bir şey ağzına değdiremiyor arkadaşlar. Bir damla su içemiyor. İnsan değil misiniz? Hiç mi vicdanınız sızlamıyor arkadaşlar? Ne olur bakın. Sesimi duyurmama yardım edin. TikTok hesaplarım askıda. Sadece beğeni yapmayın.